Evet, kadın doğum uzmanı Funda Yazıcı Erol, operatör doktor.
Evet.
Hoş geldiniz Funda Hanım.
Hoş bulduk. Hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Bugünkü konumuz genital estetik. Kadın doğum mütehassısı olarak genital estetikte ne tür yenilikler var, neler yapıyorsunuz?
Evet. Evet.
Bize kısaca maddeler halinde bir söyleyin. Sonra çok güzel sorular soracağız.
Hı hı. Genital estetik operasyonlar günümüzde artık eskiye göre oldukça arttı. Kadınlar bu nedenden dolayı artık bize daha çok başvuruyorlar. Tabii genital estetik operasyonları içinde neler yapıyoruz diye düşünecek olursak biz aslında genital bölgedeki organları hem fonksiyonel olarak hem de yapısal olarak daha düzeltmeye çalışıyoruz. Daha doğal bir görünüme kavuşmasını sağlamaya çalışıyoruz. Bunlar içerisinde en sık yaptığımız operasyonlar vajinoplasti operasyonları, vajinanın daraltılması, düzeltilmesi operasyonları. Yine labioplasti, iç dudakların düzeltilmesi operasyonu, bunu da oldukça sık yapıyoruz. Onun dışında yine klitoris üzerindeki fazla dokuyu düzeltme operasyonu olan klitoroplastiyi de sık yapıyoruz. Bazen de normal doğuma bağlı doğum dikişlerinin düzeltilme operasyonunu yapıyoruz. Bazen de dış dudakların normale göre daha küçük olan, sönük olan dış dudaklara yağ enjeksiyonu da yaptığımız oluyor. Bunlar son zamanlarda sık yaptığımız operasyonlar.
Yani şey gibi mi düşünelim bunu, yüz gibi düşünelim. Nasıl yüzümüz sarkıyor?
Evet.
Nasıl bazı yerlere dolgu gerekiyor veya bazı yerleri işte çok sarktıysa, şey olduysa gerdirmemiz gerekiyor.
Yaşla birlikte. Evet. Evet, evet.
Oralardan işte facelift operasyonlar yapıyoruz.
Evet, evet.
Yani genital bölge ve organlarını da aynen yüz gibi mi düşünmek lazım?
Aynı şey tabii yüz gibi düşünmek lazım. Hatta genital bölgedeki organlar yüze göre daha da esnek organlar. Yani vajinanın zaten kendisi daha esnek bir organ doğumun gerçekleşebilmesi için. Dolayısıyla normal doğum yapan özellikle bayanlarda birkaç doğumdan sonra vajinada esneme ve açılmalar meydana geliyor. Normale göre daha geniş hale geliyor. Yine yaşa bağlı olarak, kilo alıp vermeye bağlı olarak, dengesiz beslenme, çok sigara içimine bağlı olarak da hem vajinada hem iç dudaklarda gerçekten sarkmalar meydana geliyor.
Bir dakika, bir dakika, çok önemli. Yani çok sigara içmenin cildi kuruttuğunu, akciğerlere zaten zarar veriyor ama vücutta deriye de çok çok zarar verdiğini biliyorduk.
Evet. Hı hı.
Özellikle yüzü olarak.
Evet.
Çünkü yüzüne baktığım zaman ben bir insan kim sigara içiyor, kim içmiyor hemen anlıyorum.
Anlıyorsunuz. Evet. Ben de jinekolojik muayenesini yapınca anlıyorum.
Ama siz de jinekolojik muayene yaptığınızda sigara içip içmediğini anlıyorsunuz.
Kesinlikle anlıyorum. Özellikle yoğun içicilerde, böyle günde bir paketin üzerinde içen, uzun yıllar içen bayanlarda 40'lı yaşlarda bu gerçekten çok belirgin olarak ortaya çıkıyor. Ciddi olarak sarkmalar, dokularda sönmeler meydana geliyor.
Al, bir yaşıma daha girdim.
Evet, ben de.
Değil mi?
Şimdi bu arada Şöyle bir şey, yüz tabii ki evet gerçekten hani bizi rahatsız ediyor, diğer insanlara da çok hani bir şekilde güzel görünebilmek adıyla yapıyoruz ama herhalde büyük bir ihtimalle bu tip bir tedaviyi isteyen insanlar kendilerini iyi hissetmek için istiyorlar değil mi?
Hı hı. Hı hı.
Çünkü çok böyle hani ortada olan bir şey yok yani sonuçta partnerin ve senin dışında hani gören yok.
Tabii ki. Hı hı.
Yanlış mıyım?
Tabii ama tabii ki cinsel hayatta özgüven çok önemli.
Hı hı.
Kişi eğer kendisini bu anlamda güzel bulmuyorsa, gerçekten normalden daha farklı bir görüntüsü varsa bu cinsel hayatı da oldukça olumsuz etkiliyor.
Siz mesela klitoris dediğiniz için hemen arkasından söylüyorum.
Hı hı.
Biz buraya konuk aldığımız pek çok kadın doğum uzmanıyla da konuştuğumuz konulardan bir tanesi de vajinismus.
Evet. Evet.
O biraz da böyle hani o işi de kolaylaştıracak bir ameliyat haline gelebiliyor mu?
Yok, aslında ikisi birbirinden çok farklı.
Hı.
Vajinismus anlam olarak, yapısal olarak hiçbir problem olmadan kişinin ilişkiye girememe durumudur.
Hı hı. Hı hı.
Orada cerrahi bir müdahale yapmak, işte kızlık zarını açmak ya da o dokuları çıkarmak kesinlikle çözüm sağlamıyor.
Hı.
Çünkü orada vajinanın girişindeki kaslarda istemsiz kasılmalar meydana geliyor ve çift bundan dolayı ilişkiye giremiyor. Bunda daha çok psikoterapi, davranış tedavisi, çiftin birlikte katıldığı tedaviler daha anlamlı. Yoksa cerrahi operasyonlar olayı daha da zorlaştırıyor maalesef.
Aa, öyle mi?
Peki vajinismus olan bir kızımız tabii ki eşiyle beraber gelmek zorunda. Bunu çok çok iyi biliyoruz artık.
Tabii.
Biz de iyi biliyoruz, izleyicilerimiz de bizim çok çok iyi biliyor.
Çok önemli. Evet.
Çünkü Lifetime'ın izleyicileri bu konuları artık çok iyi biliyorlar.
Öğrendiler.
Kesinlikle çok öğrendiler. Şöyle soracağım. Vajinismusu olan bir kadın kocasıyla beraber veya işte eşiyle beraber psikiyatriste mi gitmeli yoksa bir kadın doğum uzmanına giderek de bunu çözebilir mi?
Hı hı. Eşiyle birlikte. Şöyle aslında vajinismus tedavisi için sadece psikiyatrist olmak ya da kadın doğum uzmanı olmaktan çok bu konuyla ilgili bir eğitimin olması gerekiyor. Çünkü bu çok özel bir tedavi. Dolayısıyla hem işin içerisinde muayene, jinekolojik muayene kısımları da var, hem davranış tedavileri de var. Dolayısıyla bu konuyla alakalı eğitimi olan, tecrübesi olan hem psikiyatrist ya da psikolog doktor arkadaşlarımız ya da kadın doğum uzmanları bu tedaviyi oldukça kolay bir şekilde yapabilirler.
Peki, ben tekrar geri başa döneceğim.
Hı hı.
Genital estetikle ilgili size bir sorum olacak.
Hı hı.
Genital estetikle ilgili tabii sırf estetik operasyon değil. Genital estetik adı altında yaptığınız operasyonlar aslında fonksiyonel olarak da bunlar hangi fonksiyon bozukluklarını düzeltir sizin yaptığınız operasyonlar?
Tabii. Adı altında fonksiyonel operasyon. Fonksiyonel operasyonlar. Tabii şimdi özellikle doğumlara bağlı. Normal doğumu tabii biz çok doktor olarak destekliyoruz. Çok çok önemli. Ama özellikle iri doğumlar, operasyonlu doğumlar, bazı işte doğuma bağlı yırtıkların oluşması ve bunların çok iyi iyileşemediği durumlarda vajinada gerçekten ciddi hasarlar meydana gelebiliyor. Genişlemeler olabiliyor ve bu gerçekten cinsel hayatı hem çok olumsuz etkiliyor.
Hem de vajinanın girişi tam kapalı olmadığı için bu bayanlarda bazı enfeksiyonlar, idrar yolu enfeksiyonu, vajinal enfeksiyonlar normale göre çok daha sık görülüyor. Ne kadar tedavi verirseniz verin tekrar yeniliyor. Dolayısıyla bu operasyonu yapmak gerçekten hem kişide tabii ki estetik anlamda bir iyileştirme sağlarken cinsel hayatını da çok iyi hale getiriyor. Hem de bu enfeksiyonlara karşı da koruyucu oluyor.
Peki siz Antalya'dan geliyorsunuz ve kliniğiniz de Antalya'da.
Evet.
Sayın Funda Yazıcı Erol, lazer ya da radyo frekans uygulamaları yapıyor musunuz kliniğinizde?
Tabii bunları da uyguluyorum.
Yapıyorsanız ne tür uygulamalar?
Bunları da uyguluyorum fakat burada hasta seçimi çok önemli. Hani öncelikli olarak jinekolojik muayeneyi yapıp hani derin bir vajinal yırtığı var mı, prolapsu var mı bunlara bakmak lazım. Eğer bunlarda, tabii bunlar da lazer bunlara da etkili ama çok çok fazla seanslar gerekiyor. Bunun da biraz hasta açısından yorucu olabiliyor. Öncelikli olarak cerrahi olarak bu hastaları düzeltip ondan sonra lazerle tekrar uygulama yapmak da çok faydalı oluyor. Yani kombine çalışmak daha önemli bence.
Evet.
Biraz önce ameliyatta peki zorlu bir ameliyat mı mesela? Uzun süren bir ameliyat mı?
Hayır.
Sonrasında ne yapması gerekiyor? Herhalde çünkü yani iyileşmesi çok kolay olmayan bir bölge gibi geliyor sanki.
Tabii bu çok aslında tam zıttı.
Ha, öyle mi?
Vajina iyileşmesi çok kolay olan bir bölgedir. Biz vajina dokusuna arsız doku deriz.
Hmm.
Zaten öyle olmasa düşünün bir kadın normal doğum nasıl yapabilsin? Siz normal doğuruyorsunuz.
Doğru.
Ondan sonra oradan bebek çıkıyor.
Her şeyiniz yırtılıyor, parçalanıyor. 5 gün sonra
Sonra bir bakıyorsunuz tamamıyla iyileşmiş. Hasta bir ay sonra geliyor. O bebek oradan nasıl çıkmış <laughs> diyorsunuz.
hiçbir şey yok.
Yani tamamıyla normal halini alabiliyor.
Elastikiyeti çok çok yüksek bir bölge.
Çok çok yüksek. İyileşebilme oranı da çok çok yüksek. O yüzden bu bizim için işte ameliyatlarda çok büyük bir avantaj sağlıyor. Genelde operasyonlardan sonra 1-2 gün içerisinde hasta normal hayatına dönebiliyor. İşte bir ay sonra cinsel hayatına dönebiliyor. Genelde o bölge çok fazla iz tutan, böyle dikiş alınmasını gerektiren bir bölge değil. Hani biz o konuda mesela yüz operasyonlarına göre daha şanslıyız. Bizde hani o bölgeyle alakalı iz tutma, iz kaldı falan kaygımız çok daha az. O yüzden de genelde yarım saat, bir saat süren operasyonlar hastaneye kalmaya bile çoğunlukla gerek kalmıyor. Ve kısa zamanda günlük hayatına dönebileceğin operasyonlar.
Peki idrar kaçırmada çok doğum yapmış kadınlarda dolayısıyla biliyorsunuz zamanla idrar güldüğünde, öksürdüğünde, hapşırdığında idrar kaçırma oluyor.
Evet. Kesinlikle. Kaçırabiliyor.
Bu yaptığımız operasyonların idrar kaçırmaya faydası oluyor mu?
Tabii biz mutlaka hasta bize başvurduğu zaman genel anlamda bir jinekolojik muayenesini yapıp bu açıdan da sorgulayıp eğer idrar kaçırma ile ilgili de bir problem varsa bunu da düzeltiyoruz. Çünkü vajinal sarkmalar genelde idrar kaçırmayla da beraber seyrediyor. Hepsi birbirine çok yakın organlar olduğu için. Dolayısıyla da biz bununla alakalı bir sorun olunca onu da düzeltiyoruz. Tabii ki birebir aynı bölgenin ameliyatları değil ama çok yakın ve beraber aynı seansta yapılabilecek ameliyatlar. Yine lazer uygulamaları da o şekilde. Dolayısıyla da Hem idrar kaçırması engellenmiş oluyor, hem vajinal darlık sağlanmış oluyor. Yani aynı seansta, aynı operasyonda hepsi bir arada yapılabilir.
Güzel.
Yani kesinlikle yani olmaz olmaz dememek lazım. Anladığım kadarıyla istediğiniz kadar doğum yapın.
Kesinlikle.
Normal doğum yapmaktan da korkmayın.
Korkmayın çünkü o bölgeye zarar gelecek, genişleyecek, bir sorun olacak diye düşünmemek lazım.
Çünkü
Normal doğum tabii ki çok çok önemli hem annenin sağlığı açısından hem bebeğin sağlığı açısından. Sonra oluşabilecek bu tür ufak tefek problemleri de biz kolaylıkla çözüyoruz.
Ne kadar zamandır mesela normal doğumun arkasından sizin tavsiye ettiğiniz ameliyat süresi?
Hı hı. Minimum 2 ay diyoruz biz.
Aa, gerçekten mi?
Tabii.
Emziriyorsa da.
Tabii tabii emzirirken de yapılabilir. Emzirirken gelen çok hastam var.
Güzel.
Çünkü o bölgeyi sadece lokal anesteziyle uyuşturarak bile ya da hafif bir uyku dediğimiz sedasyonla bile yapılabilir operasyonlar bunlar.
tamamen çünkü deri operasyonları aslında değil mi?
Kesinlikle.
Başka bir şey değil.
Tabii tabii kesinlikle.
Deriyle uğraşıyorsunuz tamamen.
Ve o bölgede
Derinin çıkıntıları ve uzantılarıyla uğraşıyorsunuz.
uzantıları ile ilgili ve o bölgede çok çabuk iyileşebilir bir bölge olduğu için sonraki süreç de çok kolay oluyor hasta açısından.
Yani iyileşme süresi yine 5 gün, bir hafta falan sürüyor herhalde.
Kesinlikle yani çok dediğim gibi birkaç gün ya da en fazla bir hafta içerisinde normal günlük hayatına, işine falan dönebiliyor hastalar. Ama tabii tamamıyla hani cinsel hayata dönmesi, denize, havuza girebilmesi, bunlar için de yine bir ay, 1,5 ay beklemek gerekiyor.
Peki kimler yaptıramaz?
Biz tabii mutlaka 18 yaşı geçmesini bekliyoruz. Çünkü özellikle labioplasti açısından bize erken yaşta başvuranlar da oluyor. Ergenliğe girmekle birlikte yapısal olarak iç dudaklar bazen normalden çok büyük oluyor. Bu da genç kızları çok rahatsız ediyor. Tabii genç kız olması, bakir olması operasyona engel değil ama en azından bir 18 yaşını geçmesini bekliyoruz dokuların tamamıyla istediğimiz son haline gelebilmesi için. Ondan sonra 18 yaşından sonra yaptırılabiliyor. Bir üst sınır yok. Yani 70 yaşındaki hastamda oldu bu operasyonları yaptığım. Ama hani özellikle şu kişi yaptıramaz diyeceğimiz bir grup yok aslında. Herkes yaptırabilir bu operasyonları. Belki hani özellikle çok kronik problemleri olan onları tabii biraz daha dikkatli yapmak gerekiyor. Ama özel bir böyle yasak olan bir grup yok genital estetik yapılması.
Rutin olarak herkes yaptırabiliyor.
Herkes yaptırabilir tabii ki.
Yani öyle bir estetik kaygı veya fonksiyonel bir probleminiz varsa hiç korkmadan gelebilirsiniz.
Tabii.
Bu operasyonu yaptırabilirsiniz.
Tabii.
Çok kısa zamanda iyileşirsiniz.
İyileşirsiniz.
Denize, havuza, şuna buna girmenizde sakınca yok birkaç hafta sonra.
Tabii.
Korkmaya da gerek yok o zaman.
Gerek yok. Yani aslında iki grup hasta var. Biri bu tür sorunları var. Fakat bunun bir sorun olabileceği ya da çözülebileceğinin farkında bile değil ya da utanıyor, çekiniyor. Özel bölge olduğu için çok konuşamıyor. Ve dolayısıyla bize başvurmakta çok zorlanıyor. Böyle bir grup var. Ya da Operasyon yapıldıktan sonra acaba hani istediğim sonucu alır mıyım, iyileşir mi, acaba o bölgeye bir zarar gelir mi diye korkan da bir grup var. Bence bu endişelerin hepsi gerçekten yersiz. Zaten bize gelip operasyonu yaptırdıktan sonra bütün hastalarımız diyor ki keşke daha önce yaptırsaymışım.
Peki bu operasyon için ameliyathanede mi olması gerekiyor?
Bu kadar zaman boşu boşuna beklemişim diyorlar.
Klinik ortamda da hemen yapılabiliyor mu basit bir labioplasti?
Klinikte de lokal uygulamalar yapılabiliyor. Yani biraz hastaya göre tercih etmek lazım. Yine yani birkaç operasyonu bir arada yaptığımızda hastane şartlarını tercih edebiliyoruz ama klinik ortamında da yapılabilir operasyonlar. İşte lazer uygulamaları falan zaten klinik ortamında yapılıyor. Onun dışında yine vajinal ufak daraltmalar da klinik ortamında yapılabilir.
Peki ameliyat sonrası herhangi bir acı hissediyor mu kişi?
Tabii biz mutlaka o bölgeyi lokal anestezi maddelerle uyuşturuyoruz.
Yaparken uyuştu. Sıkıntı yok zaten uyuşuk olduğu için.
Uyuşturuyoruz. Sonrasında özellikle vajinoplastide ağrı çok daha az.
Sonra ne olacak? Bir gün sonra.
Çünkü vajinal doku gerçekten ağrıya karşı daha az duyarlı. Yani yine dediğim gibi kadını normal doğuma hazırlamak açısından vajinal doku çok fazla, yani bir cildimiz gibi, elimizin yüzeyi gibi ağrılı bir doku değil. Yani aynı iğneyi elimize batırdığımız zaman daha çok kişi acı hissediyor. Vajinaya batırdığında o kadar acı hissetmiyor. Dolayısıyla da sonraki süreç hep tahmin edilenden daha az ağrılı oluyor. Tabii yine de biz hem sonrasında antibiyotikler, işte ağrı kesici ilaçlar veriyoruz mutlaka. Onları kullandığı zaman tolere edilebilir ağrılar oluyor. Yani çok böyle katlanılmaz zor ağrılar falan olmuyor kesinlikle.
Peki, iki tane doğum yapmış bir bayan düşünün. Size geldi.
Hı hı.
Dedi ki işte ben normal doğum yaptım. İki tane doğum yaptım ama şu anki halimden memnun değilim.
Hı hı. Evet.
Beni toparlayın dedi.
Hı hı.
Siz tam operasyon yaparken de size şunu söyledi. Seneye de ben bir doğum daha yapmak istiyorum ve o da normal <laughs> olacak dedi.
Tabii yapabilir.
Yapar mısınız, yapmaz mısınız?
Aslında operasyonu yapmadan önce bunları mutlaka sorguluyorum ben. Hasta söylemese bile tekrar doğum yapma planınız var mı diye soruyorum.
Engel midir peki tekrar doğum yapmasına?
Aslında engel değil. Tekrar doğum yapabilir. Normal doğum da yapabilir. Sadece ne olur? Orası tekrar genişler. Doğumdan sonra tekrar aynı operasyonu yapmak gerekir. Yoksa normal doğuma kesinlikle engel değildir. Onun dışında hani labioplasti eğer yapıyorsak, yani iç dudakların küçültülmesi operasyonu, o tekrar uzamaz, büyümez. Normal doğumda herhangi bir zarar görmez.
Yani tekrar tekrar yapılabilir bir operasyon. Bir kere yaptık da hakkımız kayboldu diye bir şey yok.
Daraltma. Tabii biz operasyonları böyle çok sık sık tekrar tekrar yapmayı çok sevmeyiz. Hani çünkü oraya her dokundukça ne kadar da olsa dokuda zarar verebilirsiniz. Ama tabii ki mecbur olunursa yapılabilir. Yani en güzeli aslında normal doğum düşünen bayanın doğumu tamamlayacak, artık çocuk sahibi olmayı düşünmeyecek. Ondan sonra bu operasyonu yaptırması bence en ideali. Ama sonradan kararını değiştirdiyse de yapabilir tabii ki, bu bir engel değil.
Böyle şey mesela, şimdi şey gibi olacak bu soru. Çünkü göz doktoruna gittiğiniz zaman gözüm bozuk diye gidiyorsunuz. Gözünüzü muayene ederken doktor aynı zamanda da yalnız göz kapaklarınız da biraz düşük gibi böyle bir yorum yapmayacağı için aslında.
<laughs>
Siz peki normal devamlı sürekli hastalarınıza mesela gördüğünüz herhangi bir fiziksel bir bozukluk denebilir herhalde buna, değil mi? Yanlış mıyım? Bir şey olduğu zaman tavsiyede bulunuyor musunuz? Yoksa gelen kişinin kendisi kararlı bir şekilde bu sadece bunun için mi gelmiş olması gerekiyor sizin için?
Tabii. Genelde hastaların çoğu kendileri karar verip geliyorlar. Çünkü kendi bundan memnuniyetsiz oluyor. Gerek cinsel hayatında, gerek işte estetik görünüm anlamında rahatsız olarak bizi araştırıyor, buluyor, böyle bir operasyonun varlığını biliyor, ona göre geliyor. Ama bazen çok gerçekten anormallik olduğunda da söylediğim hastalarım var. Mesela geçen bir hastam vardı, daha önce 5 doğum yapmış. Gerçekten vajinasında çok ciddi genişleme var ve yırtık var. Ama bunun bir operasyonla düzeleceğinin farkında değil. Bana başka bir sebepten geldi. Hani böyle çok belirgin olan vakaları mutlaka söylüyoruz. Hatta söylediğimizde de hasta diyor ki evet yani ne güzel olur, ben bundan gerçekten çok şikayetçiyim deyip karar verip gelen de çok hastam var. Ama tabii böyle arada durumlarda tabii her hastaya da önermiyoruz. Yani gerçekten ihtiyacı olan kişiye önermek lazım. Çünkü bize ihtiyacı olmadan da gelenler var. Yani mesela eşiyle alakalı cinsel hayatında bir sorun yaşıyor ve bunu bir vajinal genişliğe bağlayabiliyor ya da genital bölgesindeki, yani bütün estetik operasyonlar da böyle olabiliyor. Yani sadece bu bölgenin değil ya da işte acaba genital bölgemin yapısında bir sorun var mı diye de gelebiliyor. O hastalara da hayır, sizin gayet normal genital bölgeniz, bir operasyon sizin hayatınızda bir iyileşme sağlamaz deyip gönderdiğimde çok hasta var.
Evet Funda Hocam, çok teşekkür ederiz verdiğiniz değerli bilgiler için. Siz bir yere ayrılmayın.
Ben teşekkür ederim davetiniz için.
Biz birazdan yine sizinle birlikte olacağız.
Canım, teşekkür ederim.
Kısa bir ara.